Peki devam, devam edeceğiz sohbete.
Gözlüklere gidiyoruz. Ha.
Konuklarımızdan, seyircilerimizden gelen kağıt soruları var. Ve bu kağıt sorularının dışında da yine internetten gelen sorular var. Hemen kısa kısa geçiyorum. Net cevaplarla gidelim. Zeynep Kasali'nin Sertab Erener'de bir kan bağı, onu zaten konuştuk. Ee, Ahmet Dursun Turabi hakkında ne düşünüyor diye gelmiş bir şey.
Düşünmüyor.
Evet.
<laughs>
Bakışlardan öyle zannediyorum. Anladım. Size anons ederken söyleyeceğim kelimeleri kendiniz seçseydiniz sizin için ne söylememi isterdiniz diye
<laughs>
benim yazdığım bir soru. Size anons ederken söyleyeceği bir kelime olsaydı kendinizi nasıl ifade ederdiniz?
Anladım ben.
Sizin için ne söylememizi isterdiniz?
İçinizden ne geçiyorsa.
İçimizden ne geçiyorsa pek kısa geçtik. Gökhan Türkmen nasıl bir ergenlik geçirdi? Devamı o zaman da bu kadar cool muydu? Hocam cool muydunuz?
Yani ben genelde böyle çok sakin, dinlemeyi daha çok seven, çok konuşmayı sevmeyen bir adamdım. O da birazcık dışarıdan çok soğuk ve cool bir adam olarak.
Halbuki değilsin.
Ya evet, yani karşımdaki insana da bağlı biraz. Yani yok canım, alakası
Yoga mı yapıyorsun? Nasıl yok canım?
Niçin yok canım?
yok. Yoga yapmıyorum.
Kötü bir şey mi?
Spor yapıyorsun. Neler yapıyorsun?
Ha yani şey onun üzerine sormuş gibi oldu da o yüzden dedim.
Ya ya değil değil. Ya ya ondan değil.
Spor yapıyorum da yoga yapmadım hiç. Yani yapabilirim yani onun şey.
Evet ama evde böyle bir şeylere falan sarılıp marılıp bir sporun bir şeyler ne yapıyorsun?
Yani karşıyım diye söylemedim. Evet var. Ya o bir aerial diye bir şey var, spor var. Ee, aslında bir dans bu. Yani perdeli iki tane perde gibi e, kumaşa sarılıp onlarla işte böyle takla attığın, döndüğün e, hem işte aslında kadınların bunun e, hem dans olarak kullandığı hem de spor olarak kullandığı bir
Esnek bir vücudun var nihayetinde.
yani esneyim evet.
Bizim arkadaş hazır mı görüntümüz?
<laughs> Ne yaptınız?
Senin kafayı yerleştirmişler.
Ha.
Klasiklerden ama güzel olmuş. İzleyelim bakalım bir.
Bizi, bizi, bizi.
Evet, devam ediyorum. Gökhan Türkmen sana güneş hep arkandan gelmiş derken ne demek istemiş diyor Zeynep. Ahmet Dursun'un hiç unutamadığı bir golü var mı? Hocam var mı? Barcelona değil mi?
Tabii ki.
İki gol birden hem de.
Evet.
Ne maçtı?
İkincisi özellikle.
Ha?
İkincisi özellikle.
İkincisi çok güzel goldü gerçekten de tebrik ediyoruz.
Evet.
Gökhan gerçekten Türkmen mi demiş. Ee,
Yok.
Ya.
Değilim.
<laughs>
<laughs>
Arkamdan gelen sesleri birebir duydum ki arkadan böyle, aa bu ne ya ama ya. Ya bu ne ya ya.
Ben soyadımın hikayesini anlatabilir miyim peki?
Hayır. Evet.
Aa.
Burada her isteyen her istediğini anlatsaydı biz bu işi yapamazdık Gökhan'ım. Ah Gökhan'ım ah. Konuklarımız demiş Anıl Akgün mutfaktan anlat anlat.
Yok yok yani.
Anlat anlat falan.
Vallahi.
Anlat anlat.
Yok, hevesim kaçtı.
Hevesim kaçtı diyor. Çok soru vardı onun için şey.
Yok şey e, yani benim dedem e, Atatürk'ün gezi yatının kaptanıydı. Atatürk yok, Savonar'da değil.
Sabarona'nın. Oh harika.
E, yani normal kendine özel gezi yatının kaptanıydı.
Evet.
Soyadı kanunu çıktığı zaman Atatürk koyuyor bizim soyadımızı.
Tebrik ediyorum. Harika. Evet. Bir anekdotmuş bilmiyordum.
O yüzden anlatmak istedim ya. Yani.
Teşekkür ederim. İyi oldu. Anıl Akgül sormuş. Konuklarımız mutfaktan elleri dolu olarak çıkarken ışığı kafalarıyla bizim gibi kapatıyorlar mı demiş.
Aynen öyle.
Evet.
Yapar, yapar.
<laughs>
Gökhan Türkmen inzivayı neden çatı katında yapıyor demiş. Ee, Ahmet Dursun denize... Oo. Ha. Peki geçti. Olmamıştır diye düşünüyoruz. Deniz. Şu an var olan yeteneklerinize bir yenisi eklenme şansı olsa hangi konuda yetenekli olmak isterdiniz? İstediğim bir yetenek. Keşke şunu yapabilseydim.
Resim çizmek isterdim. Hiç yeteneğim çok yok çünkü.
Resim çizmek isterdin.
Ha?
Kitapları e, o, o şekilde hızlı okumak için müthiş.
O şekilde mi?
Evet.
Oku, okur musun çok kitap?
Okurum ama keşke öyle okuyabilsem yani. Müthiş.
Evet, o hiçbir zaman olmayacak.
Olmayacak.
Evet.
Ben de onun acısıyla siyahlara <laughs> büründüm kaldım.
O hiçbir zaman olmayacak.
Evet evet.
Sende de hiçbir zaman olmayacağını zaten. <laughs> Yeteneğinin dışında başka bir yeteneğin olması istedin.
Ben e, şarkıcı, sanatçı olmak isterdim.
Şarkıcı olmak isterdin. Söyler misin gerçekten?
Yok, söyleyemiyorum.
Ha. Sadece isterim diyorsun yani.
Evet.
Zeynep?
Vallahi özel bir şey değil ama böyle sihirbazlık yapabilmek isterdim.
Sihirbazlık yapabilmek isterdin.
Hayır.
Hocam?
Ben ne bileyim dans etmek isterdim. Çok iyi dansçı olmak isterdim.
İsterdin. E diyorsun bayağı iyi dans ediyorsun.
Yok yok yani.
Daha iyi. Hocam size sormuş olalım.
Aha. Bu, bu şekilde iyiyim ben.
İyiydi.
<laughs> Biz böyle iyiyiz.
Bunlar ünlü soruları değil yani. Hani genel sorulabilecek sorunca ya ben böyle iyiyim.
<laughs>
Ama bir müzakere tamamdır yani. Tamam.
Müzakere iyi.
Devamını deşmeyelim Beyazıt Bey diye peki.
Bu arada müzakere beni sosyal danışmanlığa iten ilk işimdi.
Öyle mi?
Bir arkadaşımıza tutuklama kararı çıkmıştı. Bu arada emniyetle de beraber çalışıyoruz çoğu zaman Türkiye'de.
Evet.
Ee, ve tutuklama kararı çıkınca e, arkadaş direnmek istedi. Bizi yolladılar. Aynı mahalledeniz. Sonuçta kankam. Ve işte on altı yaşında öyle başladım bu işe aslında. Aynen aynen.
Müzakereyle başladı.
İkna ettik hani kavga çıkmasın.
Abi insan ilişkisindeki yani sohbet yani.
Yani muhabbet, evet.
Aynen.
Müzakere dediğin sohbet.
Güven. Aynen öyle.
Türkiye'deki en büyük eksiklik de iletişim zaten.
<laughs> İletişim, sohbet edememiz.
Aynen.
En çok kullandığınız kelime gündelik hayatınızda Firdevs sormuş.
Aynen.
Hiç düşünmedim.
Hiç düşünmedim. En çok kullandığı hocam?
Olur.
Olur. Ne kadar önemli ve zor bir hayat.
Değil mi? Olur.
Olurla giderse bir hayat zor yani. Ahmet?
Yani.
Yani. Ha.
Ya kuzum ya balım.
Ya kuzum ya balım. Senin minnoşum. Ne?
Sıkıntı yok. Çok kullanırım.
Sıkıntı yok.
Ben de aynısını söyleyecektim.
Geçtim hocam, sizi geçiyorum evet. Ben o riske bir kere girerim.
Sıkıntı yok. Yok, sıkıntı yok ama beraber söyledik yani.
Bizde e- emir anlaş
Evet, sizin de mi sıkıntı yok?
Sıkıntı yok. Tabii,
emir, emir
Evet,
sıkıntı yok.
anlaşıldı herhalde bizde.
meslekten dolayı en çok söylediğiniz kelime sıkıntı yok.
Bir şey olmaz. Değil mi? Bir şey olmaz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Evet. Adam ölmüş, bir şey olmaz.
Abi işiniz, işiniz ikna.
O ayrı.
Beni bu e, işten ayırmak için beni ikna edebilir misiniz? Talk show bırakmam için ikna edebilir misiniz?
Sizle bir iki saat görüşsek belki deneyebiliriz yani. <laughs> Bir iki saat görüşmemiz lazım ama.
Bir iki saat görüşsek belki de... Hayır, hiç hayatta ben çok iyi kazanıyorum.
Siz belki bir başka şey.
Şaka söylüyorum.
<laughs> İyi kazanmıyorum.
Ahmet Dur...
Hayır.
<laughs>
Betül, Betül sormuş, Ahmet Dursun nasılsın, iyi misin? Diye. Bu hal hatır sormuş bayağı bir. Hiç ölümle burun buruna geldiniz, bir olay yaşadınız mı Müjdat? Sorun Gökhan Türkmen'e, gerçekten merak ediyorum. Bu neden Gökhan abi her klibinde dişlerini sıkarak şarkı söylüyor? Allah Allah.
Ben de şey, ben çok ağzımı açarak şarkı söylüyorum. Aslında bu bir hata. Şarkı söylerken ağzını çok iyi, rahat açman gerekiyor.
Evet bak Zeynep'e bangır bangır bağırıyor yani.
Ben evet. E, bunu mesela şan eğitimi aldığım zaman da mesela hocalarım çok söyledi bana. Ağzını aç, ağzını aç, ağzını aç. Mesela E'lerde de benim sıkıntım vardır. Yani bilmiyorum, hep böyle kapalı şarkı söylüyorum. Yani ağzım kapalıyken şarkı söyleyebilirim mesela.
Biz duymayız, içine söylersin. Ger- geriye söylüyor. Peki söyleyebiliyor musun ağzın kapalıyken şarkı?
Söylerim.
Söyle bakayım. Bak. İşte ona biz şarkı demiyoruz yani.
<laughs>
Ona biz şarkı demiyor olsa. Kardeş, şarkı söylemiyorsun sen.
Ya başka bir yerden oluyor ama işte ağzına.
Seni burandan herkes
<laughs>
Haluk Piyes'in soyadının nereden geldiğini merak ediyorum. Eylül Ekşi. Eylül Eşki.
Güzel. Ee, bizim anne <laughs> soruyu beğendim, evet.
Beğendin mi? Soruyu. Nereden geliyor soyad?
Anne annemin tarafından geliyor. Ee, annem Çukurovalı.
Evet.
Orada meşhur kaç kaç dönemi vardı Fransız işgalinde. Kaçanlardı. Ve bizim aileden çok savaşan insanlar vardı. Hatta süngü yemiş insanların torunlarıyız. Ve e, bizi temsilen e, bu ismi kullanan istenildi. Hani tiyatroyla alakalı değil, temsil anlamında.
Temsil anlamında. Peki. Güzelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet peki. Bunları bir bırakayım çünkü Ecem nerede? Ha, hatta mı?
Unutmadılar herhalde. Şey.
Ya vallahi önümüzdeki hafta gel programı sana yaptıracağım. Vallahi sırf seni duydum bugün. Ecem hatta mı diyorum, arkadan yok artık diyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.